Arkadaşlar merhaba. Bir tane çifte şans kazıyoruz. Bakalım bunu da ikramiye bulabilecek miyiz?
Bin lira var.
on dört, dokuz, yedi, on altı, otuz bir, on yedi, yirmi altı, on dokuz, on üç, kırk sekiz, kırk bir bir tane yonca. Kaç paraymış? iki yüz lira. bin iki yüz lira. İki tane daha lazım. on iki, yirmi beş, otuz sekiz, altı, otuz iki, otuz üç, sekiz, kırk dört, on sekiz, üç, yirmi iki, kırk dokuz, kırk beş, otuz altı. Evet, bir yonca daha. Bir tane daha çıkarsa bin iki yüz lira. kırk üç, otuz. Evet, bir yonca şuradan bulamadık. Bir tane çifte şans kazıdık arkadaşlar. Bir ikramiye bulamadık. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.
Üç tane.